Abba warra naannoo warra naannoo dhiisi ijoollee
Evet, yolda ilerlerken yağmura Tutulduk.
qabanii ganaa ammallee warra naannoo jetta. Haa nyaattu ijoolleen tuni cubbuu namatti taate.
Etiyopya'nın klasik yağmurlarından ani yağış başlıyor.
Jaraa horii sadi sadi kenni horii tokko kaafe ollaa nama
Ani yağmurlar gerçekleşiyor.
Kanarra laal waan takka jallifnaan rabbi sirrii beeku. Bakka akkas godhi ka jaraa bilbila jaraa bilbila kee ana jaraa kenna sii dawwalan. Ayyee. Anu amman dawwalu asraa booda dawwalaafi. Ayyee.
Bölgenin minare mimarisi tarzı bu şekil.
ካዛክስታን ደሴት ነች። አቤት ዝናብ ትጠላለህ አባኪያ እ? ያስጠላል ዝናብ።
ጥላ ይዘናል እንደ ሰለሞን?
አለን፣ ሁለት ጥላ አለን። ምን እንፈልጋለን?
አሪፍ ነው።
አዎ።
Evet, tamamen
ፍቅረን ነው።
ormanlık bir alan içerisinde ilerliyoruz. Tropikal bölgenin tropikal yağmurları.
ተው ማነው መስኮት ላይ ያለው? ጠብቅ ራስህን እንዳትጎዳ፣ መስታወት እንዳትሰብር።
ይሄ መንገድ
በጣም
ሁሉ ጊዜ ደህና ነበረ። እሺ።
ዱቄት ሆነ፣ አፈርፋር ሆነ።
Süleyman, ana yola gir Süleyman. Ay Süleyman.
አቤት።
Eşek arabası da yok geçesin.
እዚህ ጋር ነው በቃ ጨዋታው።
Evet. Sanki yoldan buhar mı kalkıyor?
Asfalt sıcak duracak.
Sıcak asfalta yağmur.
Sıcak asfalt yağmur düşünce duman yapar.
Hemen gördüğünüz gibi yağmur akıntısı başladı.
ዱቄት ሆኖ ነው አስፋልቱ።
Karşıda bir eşek arabası ot taşıyor.
İsfalt.
Ama bir eşek bir at mı? Eşekle atı yan yana bağlamışlar.
Aman Allah'ım.
ችግር የለም።
እሺ ያናዳል። አልፎ ነበር እኮ በራሴ ስህተት መግባቴ አናዳል።
Şimşek çakıyor. Maşallah. Ama çok iyi bir yağmur yağıyor. Hemen köyümüzün mescidi.
ያ ረቢ ረህማት ያ አላህ።
ሊወጣ ነው መኪና።
ያንን ለመጫን ፈልጎ ብዙ ከዘነበ።
አዎ። ከዘነበ።